ve Avrupa'da transfer döneminin bitmesine saatler kala Sadettin Saran yönetimi sonunda beklenen transfer hareketliliğini başlatmış. Arabistan'dan müjdeli haberler geliyorken kulüp Duran ve En Nesyri ikilisinden kurtulup dünyaca ünlü isme sarı lacivertli formayı giydireceği gibi kesinleşen N'golo Kante gelişmesi yaşandı. Neler mi oldu? Evet, öncelikle elleriniz dert görmesin, bir tıkla videomuzu beğenip lütfen kanalımıza abone olursanız bizleri ödüllendirmiş olursunuz ve ilk olarak gazeteci Yağız Sabuncuoğlu haftalardır beklenen haberi sonunda verdi. Öyle ki Fenerbahçe N'golo Kante ile 2,5 yıllık anlaşmaya vardı. Sarı lacivertlilerle El Ittihad Kulübü Yusuf En Nesyri transferi için para artı Kante takası konusunda anlaşmaya vardı. Suudi kulübü Kante'yi bu takasta 4 milyon euro olarak değerlendirdi. Transferin tamamlanması için En-Nesyri'nin El Ittihad'la anlaşması bekleniyor müjdesini vermişken, hatta siz bu videoyu izlerken bile dünyaca ünlü yıldız İstanbul'a gelmek için uçağa bile binmiş olabilirken, asıl şaşırtan haber ise Karim Benzema'nın ayrılıp El Hilal'le 1,5 yıllık anlaşması sonrası forvetsiz kalan El Ittihad için En Nesyri gelişmesi yaşandı ki, dünyaca ünlü muhabir Fabrizio Romano kendi YouTube hesabından görüşmelerin başladığını, Faslı golcünün gidebileceğini belirtip yayınında. El Ittihad, Fenerbahçe'den Yusuf En-Nesyri'yi yeni forvet olarak transfer etmek için görüşmelerde bulunuyor. Yusuf En Nesyri El Ittihad'a gidebilir. Eğer Benzema ayrılırsa dikkat edin çünkü Nesyri El Ittihad'ın yeni forveti olabilir. Bu saatlerde Fenerbahçe ile görüşmeler sürüyor derken en güzel gelişmeyi ise Araplar aktardı ki gazeteci Abdullah Felate transferin kesinleştiğini, anlaşma sağlandığını belirterek yayında şunları söyledi. N'golo Kante sakat değil ve İstanbul'a transferi kesinleşti. Aynı şekilde Yusuf En Nesyri de El Ittihad'a transfer oluyor. Bugün Fenerbahçe heyetiyle El Ittihad Kulübü arasında bir toplantı yapıldı ve iki transfer konusunda kulüpler anlaşma sağladı sözlerini sarf etti. Jhon Duran transfer olayına da geçmeden önce iki forveti de gittiğinde Saran yönetiminin şampiyonluk hamlesi olacak transferi kim soruları sorulmaya başlanmışken gece yarısı Darwin Nunez müjdesi verildi ki dış basından İstanbul devi Fenerbahçe Darwin Nunez için El Hilal'le görüşmelere başladı. Ademola Lookman için ayrılan ücret Nunez için kullanılmak isteniyor haberinin yapılması üzerine gazeteci Sercan Hamzaoğlu da bir hareketliliğin olduğunu aktararak X hesabından Özellikle Darwin Nunez'in listede olduğunu biliyorum. Kulüp tarafı doğrulamıştı ve özel haberini yapmıştım. En Nesyri giderse tekrar Darwin Nunez hareketi olabilir. Durumunu bizzat takip ediyorum paylaşımında bulundu ve yine dış basından Zenit, Jhon Duran için Fenerbahçe'nin istediği ücreti ödemeye hazır haberini yapmasıyla birlikte Rus basınından Andrei Pankov ise Jhon Duran Zenit'e katılmayı kabul etti. El Nasır ve Zenit arasında maaş dağılımı konusunda görüşmeler devam ediyor. Henüz anlaşma olmasa da görüşmelerde ilerleme devam ediyor paylaşımında bulunurken muhabir Samet Çayır da Rusların oyuncuyu satın alabileceğini aktararak X hesabından Lille'in teklifini reddeden Jhon Duran Zenit'in teklifini kabul etti. Şu anda kulüpler hem maaş paylaşımı konusunda hem de Jhon Duran'ın Zenit'le imzalayacağı yeni kiralık kontratta zorunlu olmayan satın alma opsiyonu bedeli üzerinde konuşuluyor. Bu bedelin 40 milyon olacağı bilgisi var paylaşımında bulundu. Bir diğer muhabir Doruk Tecimer ise asıl müjdeyi vererek yine X hesabından Fenerbahçe, Jhon Duran'ın kiralık sözleşmesini feshetmek için oyuncu ve El Nasır'la büyük oranda anlaşma sağladı. Kolombiyalı golcünün Zenit'le anlaşması bekleniyor. Rus ekibi oyuncunun maaşının 4 milyon eurosunu karşılamaya hazır. Jhon Duran'ın yeni sözleşmesinde satın alma opsiyonunun da yer alması bekleniyor paylaşımında bulundu. Umarız Fenerbahçe yönetimi bu ikiliden bir an önce kurtulup yerine daha iyi bir forvete imza attırır diyoruz. Çünkü Sadettin Saran yönetimi Ali Koç'un çöplerinden kurtulup iki önemli forvete imza attırırsa bu gerçekten büyük bir transfer başarısı olacaktır. Diğer yandan Fenerbahçe'nin satın alma opsiyonuyla kiraladığı, sağlık kontrollerinden geçirip imzayı attırdığı 19 yaşındaki yeni forveti Sıddık Şerif ise tüm Fenerbahçeliler tarafından nasıl bir oyuncu olduğu, sahada ne gibi özelliklerinin olduğu merak konusu oluyorken oyuncu hakkında ise dikkat çeken değerlendirmeler Fransa'dan geldi. Kanal Sport'ta görev yapan deneyimli gazeteci Herve Sabah gazetesine açıklamalarda bulundu. Herve, Şerif'in sezonun ilk bölümünde Angers forması ile beklenmedik derecede etkili bir performans sergilediğini belirterek, mütevazi bir takımda oynamasına rağmen takımını yukarıya taşıyan isimlerden biri oldu dedi. Genç forvetin Avrupa'da ilgi gördüğünü ifade eden Fransız gazeteci özellikle İngiliz kulüplerinin Şerif'i yakından takip ettiğini söyledi. Ancak bu tür transferlerin her zaman büyük riskler barındırdığını da ekledi. Transfer bedeline de değinen Herve, 25 milyon avro kulağa yüksek geliyor ama futbol dünyasında bu denenebilir bir risk olarak görülebilir ifadelerini kullandı. Şerif'in oyun tarzını da analiz eden Herve, genç oyuncunun fizik gücü yüksek, mücadeleci ve sahada sürekli hareket halinde olan bir forvet olduğunu vurguladı. Ayrıca pas bekleyen bir oyuncu değil, boş alanları zorlayan, dikine oynamayı seven bir yapısı var dedi. Fenerbahçe'deki rolüne dair ise önemli bir noktaya dikkat çeken Herve, kontra atak futbolu oynayan bir takımdan oyunu domine eden ve yerleşik hücum yapan bir takıma geliyor. Asıl soru bu değişime nasıl uyum sağlayacağı şeklinde konuştu. Buna rağmen Şerif'in bu dönüşümü gerçekleştirebilecek kapasiteye sahip olduğunu belirten deneyimli gazeteci, genç forvetin doğru sistemde gelişimini sürdürebileceğini ifade etti. Son olarak Archie Brown ve Levent Mercan'dan gelen olumlu haberler teknik heyetin yüzünü güldürdü. Nihayet diyoruz. İki yıldız sol bekin de kısa süre içerisinde takıma katılması hedefleniyor. Nihayet saha çalışmalarına başlayan Brown ve Levent'in sağlık ekibiyle sürekli iletişim halinde olarak durumlarını yakından takip ettiği öğrenildi. Yapılan kontrollerde her iki oyuncunun da fiziksel olarak önemli ölçüde toparlandığı da kaydedildi. Sakatlıkları nedeniyle bir süredir takımdan ayrı kalan futbolcuların sahalara dönüş tarihleri de netleşmeye başladı. Teknik ekip ve sağlık heyetinin ortak değerlendirmesine rağmen Archie Brown'un bireysel çalışmalarının ardından önümüzdeki 1-2 hafta içinde takımla idmanlara katılması bekleniyor. Levent Mercan'ın ise iyileşme sürecinin planlandığı şekilde ilerlediği ve kısa süre içerisinde takımla çalışmalara başlamasının öngörüldüğü belirtildi. İki oyuncunun da maç temposunu yeniden yakalaması için kontrollü bir program uygulanacağı, ancak herhangi bir aksilik yaşanmaması halinde yakın zamanda forma giymelerinin hedeflendiği ifade edildi.